Ben Fatıma Kalın. Telefon numaram 0032 485 758 570.
Benim adım Ayla Bilmez. Eğitimlerimi Onli'den veriyorum. Eğer eğitimi benden almak isterseniz 0542 543 73 02.
Asistanım Gönenç Erkan'ı arayabilirsiniz. 0543 215 81 98.
Herkese merhabalar. Ben Belgin Aytek. Bana ulaşmak isterseniz telefon numaram 0532 308 96 29.
Ben Bilgen Killi. Refik Korkmaz Bilinçaltı Dili Okuryazarlığı Eğitiminin eğitmenlerindenim, Kocaeli'ndeyim. Online eğitimlerimizi vermeye devam ediyoruz.
Eda Derya Arslan, asistanım Rana Arslan'dan bilgi alabilirsiniz. 0544 676 75 96.
Emine Su Nur. Sizler de bu eğitimlerde yerinizi almak için 0535 308 01 74'ü arayabilirsiniz.
Ben Fevzi Özmen. 0176 22 22 56 01.
Ben Filiz Demirkan, 0537 281 93 99.
Fulya Sarı, telefon numaram 0505 808 12 39.
Füsun Ürkmez. Telefon numaram 0535 630 84 45.
Rüyalarda ve bütün kainatta konuşulan dildir bilinçaltı dili. Siz de evrenin dilini, kendinizi ve çevrenizde olan her şeyi anlamak ve anlamlandırmak istiyorsanız kendinize bu eşsiz hediyeyi verebilir ve bizlerden Refik Korkmaz eğitimlerini alabilirsiniz.
Eğer kayıt olmak isterseniz asistanıma ulaşabilirsiniz. 0516 160 71 60. Katkı olsun.
Rıdvan Alpkaya 0505 243 80 85.
Sinan Evren olarak sosyal medya hesaplarından bana ulaşabilirsiniz. 0532 333 91 53.
İsmim Sergül Zor. Telefon numaram 0538 316 92 32.
Ben Derya Dörtlemez. 0546 933 9001 numaralı telefonu arayabilirsiniz.